Selam arkadaşlar, BTC'de bir trade daha açtım. Bu akşamlık şuradan aldım, şuradan satacağım. Cumartesi akşamını da kapatacağım. Yoruldum artık. Bu canlı analizdir. Tekrar saati gösteriyorum. İşlemi açtığım yer, kapatacağım yer. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Yoruldum artık. Aldım, satacağım ve bugünü noktalayacağım. Daha da bugün işlem açmayacağım. Yoruldum. Bugünkü bu kayıtları sizlere bu işi nasıl yaptığımı göstermek adına çektim. Daha da söyleyecek bir şeyim yok. Grafik üzerinde aldığım yer belli, satacağım yer belli. Canlı analiz yapıyorum. Kesinlikle geçmiş grafik değil bu. Yeniden oynatma değil. Günlük profesyonel yaptığım işlemleri kayda alıp buradan sizinle paylaşıyorum. Aldım, satacağım, bugünü kapatacağım, bu kadar. Yoruldum çünkü. Yeter artık. Siz de videolara beğeni atmayı unutmayın. Umarım siz de borsada kazanıyorsunuzdur. Trade'lerinizi nokta nokta sağlam yapıyorsunuzdur. Umarım herkes kaliteli bir şekilde parasını kazanıyordur. Grafikte aldığım yer, satacağım yer anlık izliyoruz. İkinci mum çubuğu geldi. Fake bir geri çekilme yaşanıyor şu an. Bu geri çekilme tamamen fake. Sebebi ise tecrübeyle sabit. Bakın gördüğünüz gibi fake geri çekilme olduğunu söyledim size. Hedef geldi. Evet arkadaşlar, ben bu akşamı kapatıyorum. Trade'lerim bu kadar da hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Videolara beğeni atın, girin. Bugün 10 tane video yükledim. Hepsini tek tek izleyin. Nereden almışım, nereden satmışım öğrenin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.